Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni bir Darkness Rises videosuyla karşınızdayız. Biliyorsunuz ki Darkness Rises'ta ilerlemeye devam ediyoruz. Videolarımıza hız kesmeden devam ediyoruz. Bu tür videoların gelmesini devam etmesi için kanalımıza like atıp ve abone olursanız seviniriz arkadaşlar. Haydi videoya geçelim. Arkadaşlar merhaba, brolar. Brolar diyelim. Hadi şöyle diyelim, arkadaşlar demeyelim. Brolar merhaba diyelim. Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki Darkness Rises videolarına devam etmekteyiz. Balığa gitme gününe devam ediyorlar. Balıktan devam ediyorlar. Kanalları böyle yüklenmeye devam ediyorlar. Kanal bulamıyoruz bunun yüzünden. Demek ki bu kanal işi tuttu. Bunu bir daha uzatmaya karar verdiler. Gene balık tutmaya başlayacağız herhalde günlerce. Ondan sonra kanal bulamayacağız ki kanal bulamayıp da ondan sonra esans basamıyoruz. Biliyorsunuz banyo yapamıyoruz. Evet, buna devam etme kararı almışlar. Balık tutmaya devam edeceğiz gibi gözüküyor. Daha sonra zirve için savaş diye bir şey gelmiş. 25 puan bir kez duelloya katıl, bir kez takım PvP'ye katıl, bir kez kademeli karşılaşmaya katıl demiş. Evet, bu etkinlikte PvP yapacağız arkadaşlar. Zaten biliyorsunuz ben PvP'yi severim. O yüzden duellolar güzel. Duello katıl 25, duello kazan 35, takım PvP kazan 45. Evet, şimdi birazcık duello atalım, birazcık takım PvP yapalım. Savaşçımızı bayağı böyle bir şekillendirdik. Hiç hız kesmeden bir duelloyla başlayalım. Evet, bunu da Platin Ligi'ne çıkardık. Evet, artık etkinlik olduğu için PvP'ler biraz hareketlenir. Bakalım neler olacak. Evet, gel bakalım hacım. Ne yapıyorsun sen? Sana bir dokunayım şöyle. Sana şöyle yapayım. Sen zaten böyle oyun başı zaten böyle pasif oyuncular veriyor nedense. Tamam, şimdi bunun üstüne güzel bir adam verir. Evet, Guardian geldi. Guardian'ı severiz ama birazcık evet gelmiyor da kendisi. Evet, taktiği buymuş. Şimdi çekecek bizi. Yanlış yaptın oğlum. Bak, skill'leri yanlış attın. Önce stun atacaktın. Sonra iple çekme stun'ı atıp öyle atacaksın onu sen. Orada yanlış yaptın Guardian kardeş. Evet, bu arkadaşımız şey oynamıyor. Kendi oynuyor. Belli yani, hareketlerinden belli. Aha bak, yakaladı. Evet. Standart Guardian hareketleri. Evet, biz de bütün hepsini boş attık.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Hepsini, bütün skill'leri boş attık. Boşa attık. Evet, gelmiyor şimdi. Böyle böyle uğraştırır adam böyle. Böyle deli eder adam böyle, oraya gider buraya gider.
Lan yetişemedim be. Ne slow attın be. Bak. Ne hayatı gücü de bulmuş kurnaz. Ama kaybettin. Senin gibi kaçak oynayan oyunculara ayar oluyorum biliyor musun? Heh, böyle bir doyak ye de aklın başına gelsin senin. Ya bu skill'i var ya, bunun böyle bir saçma sapan bir... Oo, ultiyi de bastı. <laughs> Öldün lan. Benim hayati gücüm var. Senin de var. Bizim yok mu? Hadi güle güle kanki. Kendine iyi bak. Sen hala at öyle. Stun at. Kalkanını al böyle ateş at. Devam. Bu şekilde devam. Guardian da bu arada beğenmiyorum ha. Kötü. Selamünaleyküm hacım. Dur lan dur. Bunu bir... Aa, hiçbir şey yemedi lan. Vallahi bizim rünler galiba PvP modunda değil. Bak yani dungeon modunda. Bunu unutuyorum arkadaşlar. Herkes unutuyor. Dungeon rünlerle PvP rünleri ayırdık. Bu adam zaten otomatik oynuyor da zaten. Otomatikçi. Evet. Hayati gücümüz çalıştı. Evet. Oğlum bir dur lan. Allah Allah, biraz da biz vuralım ya. Bak yine bak. Ya şu zihnini serbest bırak, atıyor atıyor duruyor. Bak. Evet, benim PvP runler takılı değil arkadaşlar. O yüzden onları hemen diğer düelloda takacağım. Şu otomatikle bir işimizi bitirelim. Ya arkadaş. Aa, yemedi onu da. Aa, biz onu yedik. Ulan bir tane skill yemedin be. Ya bu PvP'de. Ya arkadaş şu şeyi kaldırın ya. Bu otomatiği kaldırın ya. Neyse ben Allah'tan canımı dolduruyorum. Evet, denk bir rakip geldiği için şu an ben kazanmış gözüküyorum.
Evet. PvP ürünlerimizi takmayı unuttuğumuz için biraz hasarımız düşmüş. Hemen onu takalım da devam edelim. Evet arkadaşlar, gene az önceki Guardian arkadaşımız geldi. Stun'ını attı, çekti. Şimdi yerlere ateş atacak. Çok güzel. Gene atamadı. Evet, dar alanda da bu zihnini serbest bırak. Gerçekten çok işe yarıyor. Böyle Allah ne verdiyse gireceğim böyle hiç durmadan bu skill bitene kadar. Evet, gene stun yaptı. Evet, bu skill'i böyle yemeye başladınız mı anasını satayım bir daha bu skill'den kurtaramıyorsunuz kendinizi. Evet, zaten hayati gücümüz de çalıştı. Yeter, bu kadar can yeter bize. Bak, görüyor musun kurnazı? Ay senin ben. Abi ne uyuz bir skill var ya böyle, yani yememek imkansız ya. Anasını satayım. Yeni karakter çıkarıyorlar ya böyle. Ona bir skill ekliyorlar. Aynısı okçuda da var. Eskiden okçu da yoktu biliyorsunuz. Eski oyuncular bilir. Lan okçu bir geldi var ya, okçu adam oldu be. Bunu yer misin? Ne yersin? Ha, ne oldu? Yemedik mi? Heh. At at dağlara taşlara at. Her zaman yemiyorlar aynı. Papaz aynı pilavı hep yemez biliyorsun. Kanki. Gel gitme gel. Gel dövüş. Kaçak oynama biliyorsun. Dayak yiyeceğini biliyorsun. Ama sana tutar mısın? Tutamadın. Farklı yerdeymişsin. Ne oldu? Son 10 saniye. He. Evet. Ben orada mıyım? Senin oynayacağın oyunun ben var ya. Senin yapacağın PvP'nin de ben var ya. Rezil herif. Evet arkadaşlar, şu günlük hediyelerimizi bir alalım. Bakalım ne yapmışız? Kaç tane? 4-5 tane attık. Bize bunların getirisi neymiş? %9'unu tamamlamışız. 200 tane esans güçlendirici çok ihtiyacımız var bu aralar. Esanslar artacak çünkü şeyler, kademelerin seviyeleri artıyor. Ya artık şu itemleri artık değiştirmelerinde fayda var. Yani böğürtlen möğürtlen. Buraya böyle daha cazip şeyler koyun ya. Bunu da aldık. Ondan sonra altın güçlendirici, seçili boyama bileti. Şu seçili boyama biletini bak söylerken bile sinir oluyorum.
Her böyle etkinliğin arasına sıkıştırıyorlar. Ya arkadaş biz renkle rünkle işimiz yok ya. Adam gibi bir şey koyun şuraya ya. 100 kere dedim ya, bütün forumlarınızda yazdım be kardeşim. Bırakın şu seçili boyama biletini ya. Bir de 10 tane veriyor. Zaten 4-4 alıyor. 4-5 alıyor yani bir tane boyama biletinde. 2 kere mi deneyecek adam? S arıtma taşı 5 tane. Yazıklar olsun size. Kademe S ürün sandığı bir tane. Gene başa soruyor, aynı hediyeleri veriyor bak. 20 yapıyor bunu. Şuraya bak. Allah'ım ya Rabbim ya. En sonunda da bunu veriyor ya. Ya ben S artı artıyı çok kolay bir şekilde edebiliyorum Nexon. Bunu yeni başlayanlara yap o zaman yani. Bizi yapma ya. Vallahi yok abi yok. Gene arkadaşlar bizim klasik bir lafımız var biliyorsunuz. Çöp etkinlik. Çöp etkinlik. Standart. Balık tutmayı gene verdiler bu etkinlikte. Kanallara giremiyoruz balık tutma etkinliği. Herkes kanallarda AFK takıldığı için kanallara giremiyoruz. Arkadaşlarımıza banyo iksiri basıyoruz. Discord'dan söylüyoruz arkadaşlar şöyle yaptık böyle bastık diye buyurun diye. Adam kanala giremiyor sizin yüzünüzden Nexon. Ya bunlara bir çeki düzen ver ya ben sana en sonunda bir çeki düzen vereceğim yani. Evet arkadaşlar bu da bu şekildeydi. Zaten genel bir güncelleme olacak. Onunla da ilgili bir sizlere video hazırlayacağız. O videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olun. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Gene yükseldim ben biraz böyle biliyor musunuz yani şimdi. Videoda olduğum için pek konuşmak istemiyorum. Sormak istediklerinizi YouTube yorumlardan yazabilirsiniz. Ama etkinlik çöp yani etkinlik videosu yapayım dedim. Baktık birkaç tane PvP yaptık gördüğünüz gibi. Verdiği hediyeler ortada yani. O yüzden PvP'ye girip de kanser olmaya değmez bunları kasmak için. Ama boş zamanlarınızda, sakin ve soft zamanlarınızda gece özellikle daha güzel PvP'ler oluyor. Gündüzleri böyle hep böyle acayip acayip insanlar geliyor böyle kaçak kaçak oynayanlar. Geceleri player'lar daha güzel oluyor arkadaşlar. Neyse videoyu uzatmayalım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.